Tonguç Bey, güldünüz Powell şaşırttı mı deyince. Siz sanki hiç şaşırmamış gibisiniz.
Yani ben şaşırtmadığını düşünüyorum. Yani çok uzun süredir şaşırtmadığını düşünüyorum. Hande Hanım'ın söylediği şeye de çok katılıyorum. Yani ne karar olursa olsun bazen faiz indirmediği dönemlerde de yine piyasayı dengelemek amaçlı bir orta yolu bulma söylemi var. Aslında bu Yellen'ın da döneminden sonra kalan bir dengeli sözlü yönlendirme şekli gibi geliyor bana. O açıdan ben yani hani Powell'ın tutumunu çok yadırgamadım, şaşırtmadı da. Hatta faiz indirimi kararı sonrası piyasada da bazı fiyat dengelenmelerine neden oldu. Ama bugün aslında baktığımızda biz tabii bizim Merkez Bankası'nı konuşacağız ama bence yeni bir döneme de başladığımız ilk gün. Yani Fed önderliğinde artık daha düşük bir faiz ortamına doğru küresel piyasaların Fed önderliğinde girdiği bir dönem. Bu bizim için de çok kritik. Belki bugünkü toplantı için bir referans olmaz veya olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama ileriki dönemlerde, yani bizim sıkılaşmadan biraz daha uzaklaştığımız dönemlerde de bence bu faiz indirimlerinin etkisini veya desteğini de göreceğiz gibi gözüküyor. Yani bugün değil ama belki ben yeni yılın ilk aylarında düşünüyorum. O zaman Merkez Bankamız için de bir destekleyici hamle gibi bakabiliriz.
Bu arada piyasada da artılar var. BIST 100 endeksinde %1,5 civarında artı görüyoruz. 10.000'e doğru bir hareket söz konusu. Karar sabit kaldığı yönünde gelirse piyasadan farklı bir reaksiyon, bir fiyatlama olur mu?
Bizim tarafta, bizim yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, ya ben çok bugün piyasanın bizim Merkez Bankası kararı sonrası bir fiyatlama yapacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet, bizim BIST 100.
Yani bunu yapmaması da çok doğal. Zaten şu an herhalde bir konsensüs var. Bu ayki toplantıda da bir faiz değişikliği olmayacağı yönünde. Ama bundan sonra her toplantıda biraz belki tekrar gibi olacak ama daha önceki toplantılarda olduğu gibi metinde de biz tahmin ediyorum faiz indirimi sinyali alabiliyor muyuz veya yol haritasında bir sapma var mı Merkez Bankamızın? Bunları takip edeceğiz. Bu sinyali bugün de vermeyeceğini düşündüğüm için o sinyaller geldiğinde faiz değişmeden ama faiz indirimine bir hazırlık olarak o metin içinde o değişiklikleri gördüğümüzde belki fiyatlaması da yurt içinde özellikle olabilir.
Bakalım bir BIST 100'e çizgili grafik gelsin. Endekste 9000 puan seviyesinin üzerindeki seviyeler 9919 puan seviyesi test ediliyor. %1,5 civarı bir artı var. Evet, 9920. 9936'da gün içerisinde test edilmişti. 9700'ün altına hiç inmedi. Sektörel açıdan nasıl bir görünüm var? Bu arada İngiltere Merkez Bankası faizleri sabit bıraktı. Bizde de faizler değişmedi. Merkez Bankası politika faizini %50 seviyesinde sabit tuttu. Beklentilere paralel bir karar geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizleri değiştirmedi. Metinde hangi notlar ön plana çıkacak? Önemli.
Ama şuna katılıyorum. Şunu konuşuyorduk geçen toplantılarda. Yani bir faiz indirim süreci başlayacaksa önce bu sıkılaşma ibaresi bir değişikliğe uğraması lazım ki o bugün uğramış. Ama hala temkinli bir yaklaşım da var görebildiğim kadarıyla. Çünkü bir beklenti var. Yani bu hizmet tarafında işte son çeyrek yani olacak mı? Hani bekleniyor ama olacak mı? Sanki faiz indirimine başlayacağı tarih de o oluşabilecek fiyatlamaya göre anladığım kadarıyla gerçekleşecek. Yeni bir değişiklik olmazsa. Bir de ya şunu da anlamamız gerekiyor. Biz sonuçta Temmuz-Ağustos'da ne kadar baz etkisi yaşasak da henüz böyle çok net o aylık beklenti altı enflasyonları görmeden de karar vermeyecek. O zaman bana kalırsa Eylül-Ekim bir kere kesinlikle hani yine bir enflasyona baktıktan sonra bir faiz değişikliği olmayacaksa biz Kasım'a geldiğimizde Amerikan seçimlerinde geçmiş, biraz da bu son çeyrekte gerçekten hizmet tarafında o beklenen zayıflama oluyor mu? Göreceğiz. İşte bu mal enflasyonunda sınırlı artış vesaire bu gibi ibareler de ortadan kalkacak mı yavaş yavaş? Yani o patikayı görecek miyiz? Sanki bizim faiz iner mi söylemlerine Kasım'da biraz daha net tartışmamız gerekecek. Ama Kasım olur mu yoksa hani bu süreçte tüm beklentiler gerçekleşirse olabilir gibi de duruyor. Ama yani ben hala daha temkinli, daha önce Sayın Başkan'ın, Başkan Yardımcılarının ifadelerinden yani gecikmenin bile kabul edilebilir olduğu bir algı oluştuğu için Ocak daha mantıklı geliyor aslında. Ama yani şu an gördüğümüzde biraz daha yumuşamış bir metin ama hala çekinceleri olan bir Merkez Bankası görünümü var.
%41.5 sene sonu enflasyon beklentisi. Önümüzdeki sene için %17.5'lik bir öngörü var orta vadeli programda. Bu yıl ve geçtiğimiz yılın son çeyreğinden itibaren biraz daha para politikası adına yoğun geçen bir dönem olarak bu süreç değerlendirilirken maliye politikalarının biraz bu anlamda geride kaldığı değerlendirmeleri var. 2025 yılında daha yoğun maliye politikaları görmemiz gerekiyor mu? O ortaya konulan %17.5'i yakalamamız için.
Yani bence kesinlikle gerekiyor. Şimdi şöyle bir kere yani bütün bu konuştuklarımız içerisinde bir Para politikası üzerinden bir istikrar sağlanmış. Şimdi bu da hemen o konuya geleceğim. Mesela bu ilk paragrafın sonundaki enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışları falan, hani bunun biz hep konuştuğumuz o şey psikolojisi var ya, yani enflasyon psikolojisi, o henüz oturmadığında görüyor Merkez Bankası.
Vatandaşın.
Yani enflasyon düşeceğine dair bir tüketici beklenti değişimi de oluşmamış henüz. Dolayısıyla bana kalırsa hemen konuya geleceğim. Yani Kasım bazı şeyleri analiz etmek için çok erken olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi Aralık'ta yıl sonu hani diyelim ki bir adım daha es verdiniz. Hani bir görelim yıl sonuna en azından 41,5 ya. Yani oluyor mu olmuyor mu nedir? Dolayısıyla çok acele etmeden belki yeni yılda hazır bu yurt dışındaki de bazı atmosferler bizim lehimize, işte seçimin geçtiği, faizlerin indiği bir dönem olacaksa o zaman daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Hem bu 17, 17,5, 18 neyse o yeni yılın hedefine de gitmek için aslında üst perdeden o sıkı duruşunda biraz daha devam edip belki yılın ortasına doğru hani daha da hızlanabilecek bir faiz indirimi veya işte kademeli gideceğimiz ama etkisini devam edeceği bir faiz indirimi olabilir. Zaten şunu hep tartışmamız lazım. Yani Merkez Bankası'nın bu politikasına dışarıdan nasıl yardımcı oluyoruz? Dışarıdan yardımcı olurken de yeteri kadar etkili miyiz? Bence kesinlikle işte bunun adına yapısal reform diyebilirsiniz, maliye politikaları diyebilirsiniz veya sözlü yönlendirmeler gibi Merkez Bankası'nın bu politikalara yardımcı olacak başka başlıklarda eklenmesi lazım. Son galiba geçen haftaydı. Yanlış hatırlamıyorsam henüz böyle bir taslak gibi duruyor ama Sayın Mehmet Şimşek mesela girişim sermayesi yatırım fonlarına yurt dışından Türkiye'ye gelecek yatırımlarda bir %50 oranı gibi bir orana çıkabileceklerini ya da bu oran olabileceğini bilmiyorum. Bu bir şey oldu mu, yani kanunlaşması veya işte netleşmesi oldu mu? Ama bunun gibi sermaye akışlarının da farklı kanallardan Türkiye'ye gelebilmesinin de sağlanması. Hani bunu çok bir reformist süreç gibi düşünemeyiz ama sonuçta bir farklı kanalda açılmış gibi gözüküyor. Birçok şeyi normalleştirdik, sadeleştirdik. Ama biz zaman zaman burada borsayı da konuşuyoruz. Mesela bazı finansal piyasalar üzerindeki etkilerin de azaltılarak o güven ortamının da sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla kesinlikle yani katılıyorum ya da sorunun cevabı evet. Özellikle o hedefe giderken yeni yılda, hatta yeni yıla girerken de bu başlıklar üzerinden bazı adımların atılması gerekiyor.
Bu maliye tarafına birazdan temas edelim. Siz güzel yerden devam ettiniz. Belki şu da açık bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor.
Kasım'da ya da Aralık'ta faiz indirimi olursa kazanımlar ya da dezavantajlar dediğimizde neleri görürüz? Ya da Ocak, Şubat olursa bu anlamda hangi sonuçlar söz konusu olabilir? Yani bir ay erken davranmak ne kaybettirir sorusu da. Yani bu kadar yol yürünüyor çünkü hani biraz acele edip de daha kötü bir neticeyi görmek de herhalde kimse istemez, değil mi?
Siz söyleyin <laughs> kız.
Ben de mi? Ben yani kısaca şunu söyleyeyim. Bana kalırsa ne zaman faiz indirdiğinizden ziyade şartlar oluşturduğu, yani şartlar oluştuğu tarihte indirmeniz yani çok daha önemli. Hani şu günden şu ayda iner, bir ay gecikmeli, bir ay önce olması algı açısından önemli bence. Yani biz şu metinde gördüğümüz gerçekleşmeler olduğunda Merkez Bankası faizi indirir dediğimiz tarihten önce ya da sonra olmamak üzere bir faiz indirimi görürsek bence bu güven ortamı veya ne diyelim Merkez Bankası kredisini arttırıcı, ülkeye olan güveni daha ön plana çıkarıcı bir gelişme olur. Onun haricinde bugünden zaten tahmin ediyoruz ama belli ayları hedef gibi göstermek de çok doğru değil. Sadece biz yani bize de işte herkese anketler gönderiliyor. Biz de görüşümüzü bildiriyoruz. Yani önce veya sonra olması bence biraz o dediğim piyasanın gerisinde ya da önünde olma konusunda soru işareti yaratabilir.
Bu karar sonrası piyasalardaki bu hareketi siz nasıl görüyorsunuz? Bankacılık endeksini yükselişte %2,5 artıda, Akbank %4'e yakın prim var. Garanti Bankası 116 liraya gidiyor. Kamu bankaları da bu yükselişe katılıyor gibi görünüyor.
Ya şimdi bu kararla ilgiliden <laughs> ziyade bir genel toparlamaya çalışayım şeyi.
Karardan sonra fiyatlamalar.
Şimdi bakıyorum da 40 milyar hacim var BIST 100'de. İşte teknik biz bir seviyeleri gördük, 9400'leri döndü. Ama gerçi hep böyle bir Merkez Bankası bir kere dünden kalan bir iyimserlik var. Yani biz bunu sabah Uzak Doğu'da da gördük. Fed'in 50 baz puan faiz indirmesi ne endeksi yukarı sürükleyebiliyor. Bir de çok enteresan, yanılmıyorsam salı günüydü, çarşamba da olabilir. İlk defa bir piyasa para girişiyle günü kapadı. <clears throat> Yani belirgin bir para girişiyle ama yine de çok yüksek bir hacim olmamasına rağmen. Dün Fed'i gördük. Bugün Merkez Bankası'nın kararından bağımsız olarak şu an gün içi en yüksek seviye çok yakın seyrediyor. Bankalarda da bu Merkez Bankamız haftasında bir şey oluyor. Yani endeksi toparlayıcı bir etki oluyor. Sonra genelde kar realizasyonu geliyordu ama piyasa o kadar az hacimli ve o kadar da aşağı seviyelerdeki bazı hisseler. Dolayısıyla o kar realizasyonu da bugün görmezsek Mesela haftayı 10.000 seviyesi üstünde de kapatabiliriz. Yani ben
Abi şurada şöyle bir hareket var, yani metnin biraz yumuşadığına dair bir fiyatlama olarak yorumlanabilir mi?
işte tam onu söyleyecektim ama siz o konuda bana destek verdiniz.
Estağfurullah.
Bir de bugün <laughs> mesela yayının ilk başında işte metin içerisinde o sıkılaştırma vurgusunun ortadan kalkması, ince düşünen bir piyasaysa eğer gerçekten bunu böyle hani böyle bir metinde değişiklik var, o zaman biz gidelim biraz daha piyasayı alalım dedilerse o da etkili olmuş olabilir. Yani bu böyle konuşmamın nedeni de şundan, tabii çok şey yaşadık. 1,5 aydır böyle çok dalgalı, talebin az olduğu, katılımcının az olduğu bir borsa yaşadığımız için böyle güzel günler gördüğümüzde en azından yüzdesel yeşiller bir yerlere de bağlamadan piyasa iyi oluyor galiba demek istiyor insan. Ama mutlaka o ivmede çok iyi yakaladım bu arada. Tam saat aralığı da 12'ye denk geliyor grafikte. 12 değil işte 14'e diyelim, yani saat 2'ye. Dolayısıyla bir mesaj desteği de olmuş olabilir metin. Bir faiz değişikliği olmasa da.
Evet, %1.73 gün içerisinde gördüğü en yüksek seviye.
Şu anda en yüksek seviyede.
9944, belki de bugün psikolojik seviye 10.000'i aşacağız.
Hayırlısı diyelim. Ama yani bir nasıl diyelim, o yani aşağı yönlü baskının, bilançolar da şimdi bitmeye başladı.
200 puana yakın bir artış var.
Yurt dışı baskı da azalıyor. Yani S&P dün zirveye gitmiş.
Hı hı.
DAX'a bakmadım ama büyük ihtimal orada da yeni zirvelere doğru bir hareket olabilir. Her yerde bir coşku var. Yani dolayısıyla bizim olduğumuz alanda da, hatta gelişmekte olan ülkeler için de bence bir mesaj dün akşam. Dolayısıyla hazırda teknik bazı seviyeler test edilmiş, dönüşler olmuş. Bence bir yıl sonu Amerikan seçimi olmasına rağmen artık o etki de bence azalıyor. O tarihe yaklaştıkça bence piyasalar daha iyimser de olabilir. Hani sürecin sonlanacağına dair. Şey de demek istemiyorum çünkü biraz daha hacim olsa hani piyasa işte yıl sonu rallisine hazırlanıyor gibi bir manşet de atmak istemiyorum ama ben daha iyimserim. Yani yıl sonu için zaten beklentimizi de biliyorsun.
Evet.
Sadece hacim artışı ve biraz daha en azından yabancı girişiyle desteklenmesi gereken bir piyasamız var. Çünkü biz iki günde de bir bakmışsın bir anda yeni bir zirveyi görmüşüz.
Bu arada Merkez Bankası son verileri açıkladı. Tahvil kanadına girişler 1.6 milyar dolar kadar. Hisse kanadında yaklaşık 320 milyon dolar civarında bir çıkış var. Tahvilde bir önceki haftayla kıyasladığımızda satış vardı. Bu kez girmişler. Hisseden çıkmaya devam etmişler. Nasıl buldunuz bu verileri Tonguç Bey?
Enteresan. Ya şimdi Cüneyt bazı şeyler anlatırken şunu düşündüm. Biraz da fiyatlamalara bakıyorum. Mesela S&P 5700 üstü bir rekor kırıyor. DAX 19.000 üstünde rekor kırıyor. Yani geçen haftayı hadi şey yapmayalım. Yani bugün dün bir FED faiz indirimi olacağı beklentisi var. Tamam, bizim Merkez Bankamızın herhangi bir değişiklik yapmayacağı algısı var. Ama birçok hisse senedi yani baktığımızda %50'ye kadar hatta 3'te 1 oranında geri çekilen bazı hisse senetleri de var. Bunlar da büyük, daha önce iyi prim yapmış hisse senetleri. Hani FK üzerinden ucuz muyuz değil miyiz bu tartışma konusu olabilir ama çok uygun bir seviyede olabildiğini düşündüğüm bir endeks şeyimiz var, durumumuz var. Yani bankacılık 16.300 civarlarında bir zirve yapmıştı. Şu anda 14.000 küsürlerde. Hiçbir şey değişmezse, tekrar yeni bir zirve yapsa bankacılık endeksi, biz zaten yeni zirveye doğru gideriz. Aslında bu kadar da hani endeks üzerinden konuşurken nasıl diyeyim çok da zor bir şey değil yani, böyle 1000-2000 puan hani bizim konuştuğumuzda. Biraz önce verdiğim verilere istinaden de bu kadar gelişmeye geçen haftaki veri yani şunu gösteriyor aslında, hala tahvilde yoğunlaşan bir yabancı var. Hisse senediyle elini ayağını çekmiş zaten bu kadar gelişme olurken biz hala günün neredeyse tamamlayacağız. 45 milyarlık bir BIST hacmindeyiz. Yani oralarda biz 100 milyarlara çıkmamız lazım. Teknik olarak da Cüneyt'in söylediği gibi işte belli seviyeler üstünde kalmamız lazım. Bana kalırsa en azından 9800. Ama şunu görürsek de şaşırmayalım. Yani bundan 3-4 gün sonra herhangi bir neden olmadıkça Türkiye'de ne kurda bir oynaklık var, ne tahvil faizlerinde bir oynaklık var, ne ülke risk priminde bir değişiklik var. Hatta zaman zaman aşağı doğru gelen bir süreç var. Sadece borsasında bir düzeltme yaşamış. Dolayısıyla bir hazırlık olduğunu ben tahmin ediyorum. Yani bilerek değil. Ve bütün bu yurt dışı gelişmelere çok tepkisiz kalmayacak. Yani bana kalırsa çok net bir yıl sonu yükselişi biz yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani bugün olmaz, yarın olmaz, bir hafta sonra olur. Kasım'da başlar, bir anda bizi 2000 puan yukarı atar. Yani çünkü bizim endekste böyle bir hızlı hareket etme özelliği de var. Dolayısıyla bana kalırsa hani geçen haftaki veriler tabii ki önemli ama aslında bundan sonraki süreç daha da önemli olacak diye düşünüyorum. Ben bu hisse şeyini mesela dedim salı günüydü yanılmıyorsam, bir ilk defa artıda kapadı piyasa. Mesela önümüzdeki hafta burada atıyorum 200-300 milyon dolarlık bir para girişi de hisse tarafında, yabancı tarafında görebiliriz.
Bu arada CDS'ler 260 bandında. 250'lerin altını görmüştük. Daha yüksek seviyeleri de sene içerisinde test ettik. Bir daha gelsin Türkiye tahvilleri. Siz biraz önce yaşanan gelişmelere ve tahvillerdeki seyre değindiniz. Burada bu kadar gelişme sonrası burada nasıl bir fotoğraf olmalıydı sizce?
Şöyle bir şeye de bakıyorum, haftalık giriş çıkışlara tahvilde son 3 aydır mesela bu hafta, yani geçen hafta yaşadığımız gibi çok zikzaklar var. Yani kaç yapıyor? İşte 12 haftalık veriye baktığımızda bir hafta para girişi tahvilde olduğunda senin söylediğin gibi biraz bir sonraki hafta yarısı kadar para çıkmış. Ama bu çok böyle rutin, her hafta değişen, bir trend göstermeyen, bir hafta aşağı bir hafta yukarı bir şey var, değişim var. Hani benim söylediğimden ziyade aslında önümüzdeki dönem, yani şimdi seneye 17-18 enflasyon olacaksa bu tahvil faizlerinde de herhalde aşağı yukarı bir mesela 2 yıllıkta falan bir 20 puan aşağı görürüz diye düşünüyorum. Yani 15-20 puan arası. Bu da tahvil piyasası için inanılmaz bir marş. Yani biz hisse senedi falan konuşurken burada bu yabancının herhalde şimdi 13-14 milyar olmuştur diye tahmin ediyorum. Yani toplam girişi. Geçen haftaki çıkışı yani dolayısıyla bu şundan kaynaklanıyor aslında.
Evet. Yaklaşık o kadar.
Tam olarak nasıl ki biz FED faiz indirmeden önce bir tahvil faizlerinde aşağı yönlü patika oluştuysa henüz o beklenti tahvil piyasasında yer almıyor. Yanılmıyorsam 49'lar 48'ler 2 yıllıkta zirve olarak görüldü. Bir ara 38'lere kadar geri çekildik.
Bir 2 yıllık tahvilin bir yıllığını verelim.
Yani hani para giriyor. Şöyle düşünün. Hisse senedinde bir dip çalışması var. Yani bir seviyeye gelinmiş. Hani buradan para girişi oluyor ama o dönüş ve yükselişi, yani tahvildeki düşüşe bunu uyarlarsak henüz şey olmamış. Ne derler? Kayda değer bir şekilde gerçekleşmemiş. İşte 48-49'larda ya bir türlü bir kırılım olmuyor. Bu da çok doğal olabilir. Yani şundan dolayı belki hisse senedine para girişi olduğunda ülke risk primi de azalırken tahvildeki o pozisyonlanmanın kar yapmaya başladığı zaman bizde enflasyonla birlikte faizlerin de aşağı doğru indirilmesinin başlangıcı olacak gibi duruyor. Onun için de yabancı tahmin ediyorum çok kısa vadeli pozisyonlar alarak biraz da böyle yani orada tahvilde de trade etmeye çalışan bir şeyi var. Ne derler? Yöntemi var gibi duruyor. Çünkü bu kadar 12 haftada bir hafta iyi herhalde satayım, bir hafta kötü alayım diyebileceğiniz kadar tahvil fiyatlarında da bir değişim olmuyor.